yirmi dokuz Ocak iki bin dokuzda İsviçre'nin Davos kasabasında düzenlenen Dünya Ekonomik Forumu'nda yaşanan bir olaydır. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ile İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres arasında geçen bir tartışma sırasında Erdoğan'ın moderatörün konuşmasını kesmesi üzerine "One minute" diyerek itirazda bulunması ve ardından toplantıyı terk etmesiyle meydana gelmiştir. Bu olay özellikle Türkiye ve İsrail arasındaki diplomatik ilişkilerde ve dünya medyasında büyük yankı uyandırmıştır. Dünya Ekonomik Forumu'nda Gazze Savaşı'nın etkileri tartışılıyordu. Panelde Türkiye Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres, Genel Sekreteri Ban Ki-moon ve Arap Birliği Genel Sekreteri Amr Musa yer aldı. Olayın gelişimi, Şimon Peres'in konuşması. Şimon Peres, Gazze'deki İsrail operasyonlarını savunan uzun bir konuşma yaptı. Peres, İsrail'in kendi güvenliğini koruma hakkını vurguladı ve Filistinlilerin İsrail'e yönelik saldırılarını eleştirdi. Erdoğan'ın tepkisi. Erdoğan, konuşma sırası kendisine geldiğinde İsrail'in Gazze'deki askeri operasyonlarını ve sivillerin öldürülmesini eleştirdi. Ancak moderatör Erdoğan'ın sözünü keserek süresinin dolduğunu söyledi.
One minute.
İfadesi Erdoğan moderatöre "one minute, bir dakika" diyerek müdahale etti ve konuşmasına devam etmek istedi. Moderatör izin vermeyince Erdoğan Peres'e doğrudan hitap ederek eleştirilerini sürdürdü. Toplantıyı terk etme. Erdoğan, sözlerinin kesilmesine ve adil konuşma süresi verilmemesine tepki göstererek paneli terk etti. Çıkışında "Benim için Davos bitmiştir. Daha da Davos'a gelmem" dedi. Sonuç ve yankıları. Türkiye ve İsrail ilişkileri. Bu olay Türkiye ve İsrail arasındaki diplomatik ilişkilerde gerilime yol açtı. Erdoğan'ın çıkışı Türkiye'de ve Arap dünyasında büyük destek gördü. Dünya medyasında yankıları. Olay dünya basınında geniş yer buldu ve Erdoğan'ın Davos'taki tutumu uluslararası alanda tartışıldı. İç politika ve kamuoyu. Türkiye'de Erdoğan'ın tavrı geniş halk kesimleri tarafından olumlu karşılandı ve Erdoğan'ın popülaritesini artırdı. One Minute hadisesi o dönemde uluslararası ilişkilerde ve Orta Doğu politikasında önemli bir dönüm noktası olarak kabul edildi.